Merhabalar, örnek 2.14. Şekil 250A'daki üçgen ağını eşdeğer bir yıldız ağına dönüştürün. Ne yapıyoruz? Buralardan üçgen bir bağlantı yapıyoruz. RA'nın karşısına R1 diyorum. RB'nin karşısına R2 diyorum. RC'nin karşısına da R3 diyorum. Yıldız bağlı da R1 neydi? Komşu dirençlerin çarpımı bölü 3'ünün toplamı. Yani 10 ohm'la 25 ohm'un çarpımı bölü 3'ünün toplamı. 10, 25, 15. 50 yapar. Sadeleştirdiğinizde R1 5 ohm olarak gelir. R2'yi bulalım. Hemen komşuların çarpımı, yani 25 ile 15'in çarpımı 3'ünün toplamı. 3'ünün toplamı da 50 idi zaten. 7,5. R2 7.5 ohm olarak gelir. R3'ü bulalım. Hemen komşuların çarpımı RA ile RB, yani 10 çarpı 15 bölü 3'ünün toplamı 50. 3 ohm olarak gelir. R3 3 ohm olarak gelir. R1 5 ohm, R2 7,5 ohm, R3 3 ohm. Artık buradaki üçgen bağlı devreleri, yani RA, RB, RC dirençlerini ortadan kaldırabilirsiniz. Sadece yıldız bağlı direnç kalabilir. Burada şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. RA ile R1'in çarpımı, yani R1 çarpı RA eşittir R2 ile RB'nin çarpımı eşittir R3 ile RC'nin çarpımıdır. R1 5'ti çarpı RA 15 nedir? 75. R2 7,5 çarpı RB 10. 7,5 çarpı 10 75. R3 3 ohm. RC 25. 25 çarpı 3 75. Böyle de bir bilginiz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.